Bu uluslararası konferansın beşincisinde açılış konuşmasını yapmaktan çok büyük onur duyuyorum. Daha önce dört tanesini yaptık. Dördüncüsünü de Çeşme Turizm Fakültesi'yle birlikte yapmıştık. Gerçekten uluslararası konferansımız her birinde diğer aşamaya geçerken hem seçtiği konularla hem akademik yaşama hem toplumsal yaşama yaptığı katkılarla daha ileriye gidiyor. Benim de bugün bu belirlediğim konu uluslararası iletişimde insani diplomasinin önemi. Bu uluslararası iletişimle halkla ilişkileri, insani diyaloğu da birleştiren bir konu insani diplomasi ve Türkiye bunun en iyi örneğini veriyor. Özellikle son Rusya-Ukrayna savaşında Türkiye gerçekten insani diplomasiyi merkeze alan, uluslararası ilişkilerde iletişimi öne alan çok merkezi ve doğru bir rol oynadı. Türkiye'nin Rusya ve Ukrayna savaşındaki yürüttüğü insani diplomasinin uluslararası ilişkilerde yeni bir arabuluculuk modeli kurduğuna inanıyorum. Ve bence bu konuda iletişimciler daha derin analizler ve araştırmalar yapmalı. Özellikle başından itibaren, yani Rusya ve Ukrayna savaşının başından günümüze kadarki seyrine dikkat ettiğimiz zaman Türkiye gerçekten her iki taraf açısından da, hem Rusya açısından da hem Ukrayna açısından da en güvenilir ortak olarak kabul edildi ve herkesle konuşabilmenin, herkesi dinlemenin nasıl kişiler arası iletişimde önemliyse uluslararası ilişkilerde de çok önemli bir olgu olduğunu Rusya-Ukrayna savaşı örneğinde Türkiye'nin yürüttüğü insani diplomaside gördük. Gerçekten bu kişiler arası iletişimde de çok önemli. Herkesle konuşabilmek, herkesle iletişime geçebilmek, iyi bir dinleyici ol, olabilmek. İşte bu özellikle uluslararası ilişkilerde e, iletişim becerilerinin e, diplomasiye yansıması, siyasal aktörlere yansıması çok belirleyici ve Rusya-Ukrayna krizinde bunun en net e, örneğini gördük. Özellikle dikkatini, e, dikkati çekmek istediğim bir husus var. Bu savaş e, süresince e, iki taraf, yani Rusya ve Ukrayna tarafı ilk yüz yüze getiren ülke Türkiye oldu. Antalya'da diplomasi forumunda iki ülkenin heyetleri, Dışişleri Bakanları bir araya geldi ve bunu başka hiçbir ülke başaramadı. Sadece Türkiye başardı. Bu yüz yüze iletişimi savaş boyunca Türkiye sağladı. Bu bence çok müzakerelerin gidişatı açısından son derece önemliydi. Şu anda gündemde olan bir başka konu daha var. İşte iki ülkenin liderlerinin, Zelenski'nin ve Putin'in İstanbul'da yüz yüze bir araya gelmesi. Elbette ki bu savaşın çok yıkıcı boyutları oldu. Uluslararası barışa, küresel barışa çok olumsuz etkileri oldu. Ama bir yerde de bitmeli, yani bu, bu, bu savaş bitmek zorunda. İşte bu gelişmelere baktığımız zaman bu savaşı bitirebilecek en büyük iletişim gücünün Türkiye'de olduğunu görüyoruz. Çünkü neden? Türkiye'nin bir müzakere gücü var, tarafları bir araya getirme gücü var.
E, bu iletişimi yürütebilme gücü var. Çünkü eğer biz insani diplomasiden bahsediyorsak, insani diplomasinin çok önemli bir boyutu da müzakereleri yürütebilmek, iyi bir müzakereci olmak. Bu iletişimde çok önemli. Türkiye'deki siyasal aktörlere baktığımız zaman Dışişleri Bakanımız Mevlüt Çavuşoğlu'nun, Cumhurbaşkanımızın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın hepsinin çok başarılı aynı zamanda müzakereler yürüttüğünü görüyoruz. Bu konuda mesela telefon diplomasisi çok önemli yer tutuyor. Hem Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan hem Dışişleri Bakanımız Mevlüt Çavuşoğlu rekor düzeyde de bir e, telefon diplomasisi yürüttü ve bu insani diplomaside bu telefon diplomasisinin de aslında nasıl belirleyici olduğunu gördük. Çünkü çünkü Bu, bu insani diplomasideki merkez şu: Türkiye uluslararası ilişkilerde insani değerlere bakıyor, mağduriyetlerin giderilmesine bakıyor. Bu, bu, bu bence Türkiye'yi insani diplomaside merkez yapan nokta bu. Mağduriyetleri gidermeye e, odaklanması. Bunu çok az ülke yapıyor. Gerçekten Türkiye'nin bu uluslararası ilişkilerdeki bu başarısını, bu ayrıcalığını özellikle iletişim akademisyenlerinin e, incelemesi gerekiyor. Yani bakınız, e, dünyada nerede bir mağduriyet varsa bu mağduriyetlerin giderilmesi noktasında Türk diplomasisi, uluslararası ilişkiler ekibi inisiyatif alıyor ve gerçekten var gücüyle çalışıyor. Bu Filistin konusunda da böyle, göçmenler konusunda böyle, mülteciler sorununda, yani dünyanın neresinde hangi sorun varsa de Türkiye insani değerleri e, merkeze alan bir yaklaşımla bu insani diplomasiyi yürütüyor. Çünkü neden? Bizim diplomasimizin merkezinde e, mağduriyetlerin giderilmesi var. Ben bu, bu uluslararası mağduriyetlerin giderilmesi ve insani diplomasisinin yürütülmesi noktasında Türkiye'yi çok lider ülke görüyorum ve gittikçe bu iki bin yirmi üç yılında Cumhuriyetimizin yüzüncü yılına doğru lider ilke, ülke Türkiye ilkesinin bu şekilde çok artık netleşeceğine ve dünyada kabul göreceğine inanıyorum. Zaten son Rusya ve Ukrayna arasındaki savaş Türkiye'nin stratejik önemini de çok ön plana çıkardı. Yani bu konuda ne kadar vazgeçilmez bir ülke olduğunu bunu herkes, herkes gördü. Yani şunu dünya çok net gördü ki yani bu yaşadığımız dünyadaki sorunların çok kümelendiği coğrafyalarda gerçekten Türkiye'siz bir çözüm mümkün değil. Çünkü Türkiye insani diplomasinin lideri. E, ve e, bu e, insani diplomasiyi bu kadar başarılı e, yürütmemizdeki e, en önemli etken de e, ülkemizi diplomaside temsil eden uluslararası aktörlerin müzakereleri yürütme gücü ve müzakere kapasitesi. Bunu da çok büyük bir mutlulukla söyleyebiliriz. Türkiye müzakere kapasitesi açısından, müzakere yönetimi açısından da e, lider bir ülke. Yani işte müzakerenin yapılacağı ülkenin, e, şehrin seçilmesi, mekanın seçilmesi, e, müzakereye gelen tarafların bir araya getirilmesindeki yürütülen iletişim trafiği, iletişim yönetimi, bu, Bunlar bu, bu insani diplomasiyi yürütmek için son derece önemli e, ayrıntılar. E, bu arada hemen dikkat etme, dikkat çekmemiz gereken bir nokta daha var ki Türkiye insani diplomasiyi yürütürken yardım, uluslararası yardım faaliyetlerini de işte Kızılay örneğinde olduğu gibi çok hızlı bir şekilde e, devreye sokabiliyor ve dünyanın neresinde, bunu Rusya Ukrayna'da da gördük, e, diğer savaş yaşanan yerlerde de gördük. Dünyanın neresinde bir kriz olursa, bir afet olursa, bir savaş olursa hemen Türkiye yardım faaliyetlerini, yardım paketlerini çok hızlı bir e, şekilde ulaştırabildi. E, bu da insani diplomaside Türkiye'nin çok büyük bir gücü. Çünkü insani diplomaside mağduriyet yaşayan kesimlerin, çevrelerin e, ihtiyaç duyduğu yiyecekten gıdaya, sağlık malzemelerinden çadıra aklımıza gelebilecek her türlü yardım malzemesinin e, ulaştırılması çok önemli. Türkiye bu konuda da çok e, başarılı ve insani yardım konusundaki istatistiklere baktığımız zaman Türkiye nüfusuna göre dünyada en fazla da insani yardım yapan ülke. İnsani diplomasinin bu perspektifte de ele alınması gerektiğini düşünüyorum. Bu Türkiye'nin çok önemli bir ayrıcalığı, ihtiyaç duyan insanlara, dünyanın neresinde olursa olsun ihtiyaç duyulan insanlara, ihtiyaç duyulan çevrelere bu yardımları bu kadar hızlı ve güçlü bir şekilde ulaştırabilmek Türkiye'nin insani diplomasisindeki gücü ve ayrıcalığı. Bütün bu saydığım faktörlerle iki bin yirmi üç yılına doğru Türkiye'nin uluslararası çatışmaların çözülmesinde, uluslararası belirsizliklerin giderilmesinde en güçlü arabulucu olarak yerini alacağını düşünüyorum. Bence bu Türkiye'nin en büyük yumuşak gücü, Türkiye'nin uluslararası itibarını belirleyen en önemli güç. Nitekim Türkiye'nin değişik ülkelerle yürüttüğü belli arabuluculuk çalışmaları da var. Mesela çok bilinmiyor ama Türkiye Finlandiya ile birlikte uluslararası ilişkilerde bu arabuluculuk faaliyetlerini başarıyla yürütüyor. Bence Rusya-Ukrayna savaşı özelinde Türkiye artık gittikçe diplomaside arabuluculuğun ve insani diplomasi, diplomasinin liderliğine doğru gidiyor. Dolayısıyla İnsani diplomasi şu anda uluslararası müzakerelerin yürütülmesinde ve savaşların, çatışmaların engellenmesinde en önemli iletişim gücü. Bu açıdan baktığımız zaman gerçekten Türkiye uluslararası ilişkilerin parlayan yıldızı ve insani diplomasinin de hem savaşların engellenmesinde, çatışmaların engellenmesinde hem de bir şekilde savaşlar meydana geldiğinde mağduriyetlerin giderilmesinde, sivillerin tahliyesinde, yani bunu yaşadık mesela Türkiye bu Ukrayna'daki sivillerin tahliyesinde çok önemli bir rol üstlendi ve çok güçlü bir diplomasi yürüttü. Sivillerin tahliyesi de insani diplomasinin çok önemli bir parçası ve Türkiye Rusya-Ukrayna savaşında bunu çok başarıyla yürüttü ve diplomasinin merkezine sivillerin tahliyesini yerleştirdi. Bütün bunları yapıyor olabilmek, herkesle konuşabilmek, herkesi dinleyebilmek, Kişiler arası iletişimdeki bu dinleme becerilerini, iletişim yeteneğini, müzakere becerilerini uluslararası ilişkilere yansıtabilmek Türkiye'nin parlayan gücü, yükselen gücü ve bu kadar önemli bir konferansta insani diplomasinin önemini uluslararası ilişkiler bağlamında irdelemek istedim. Tüm katılımcılara başarılar diliyorum ve en içten selamlarımı, saygılarımı, sevgilerimi sunuyorum. Çok teşekkür ederim.